Yalı Çapkını yeni bölümünde Seyran ve Ferit arasındaki gerilim duygusal düşüncelere neden olmuştu. Seyran Ferit'in geçmişte yaptığı hataların sonuçlarıyla yüzleşirken ikisi arasında büyük yüzleşme yaşanması Seyran'ın yeniden geçmişini sorgulamasına neden olacak. Ferit'in pişmanlık içinde olup Diyar'ı kaybetmemek için ilişkisini kurtarmaya çalışması Seyran ve Ferit'i bir kez daha karşı karşıya getirecek olsa da Seyran'ın düşünceleri Ferit'in duygu karmaşası yaşamasına neden olacak. Yani bu hikayede yanan yine Diyar olacak. Ne yazık ki Sinan'ın da gerçek yüzünü gören Seyran ondan ayrılmanın yoluna bakacak. Fakat Sinan Seyran'ı kaybetmemek için elinden geleni yapacak olsa da eski hastalığı tamamen ortaya çıkacak. Diğer taraftan aile içi çatışmalar da hız kesmeden devam edecek. Korhan ailesi içinde derinleşen sorunlar giderek daha da dramatik hale gelecek. Analizimizin sonuna geldik. Videoların devamı için bildirimleri açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.